Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Merhaben bikum asdikai الأعزاء إلى ألف باء العربية. Elif Be El Arabiye hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir dersimizde Akra'u Arabi, Arapça okuyorum. Yani Arapça okumayı öğreniyorum. Tabi hala Arapça harflerini fetha, Kıraatul huruf vel kelimat ma'al fetha devam ediyoruz. Altıncı bölümdeyiz. Bu bölümde F, Kaf, Kef, Lam harflerini okuyacağız. F, fetha, F, Kaf, fetha, K, Kef, fetha, K, Lam, fetha, L olduğu gibi harfleri fi bidayetil kelime, kelimenin başında örnekler ile çalışacağız. Fi vasatil kelime, kelimenin ortasında. Fi nihayetil kelime muttasıl, kelimenin sonunda bitişik, yani sağdaki harf ile birleşmiş hali. Fi nihayetil kelime munfasıl, bildiğimiz gibi Arapçada altı harf soldan birleşmez ve bundan sonraki gelen harflerin de durumu birleşmemiş durumudur. İlk harfimize geçelim. F, fetha, F, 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 A, L, Feale, F, Sa, F, Q, Safaka, F, N, S, F, Nesefe, F, Sa, D, F, Sadefe. İkinci harfimiz K. Tabi yazarken bir bölüm satır aşağısına geliyor.
K K K K K K F L Kafele K F K B Thakabe K S F K Safaka K S D K Sadaka. Üçüncü harfimiz K. K fetha K. Tabi Kef harfinin içerisindeki şu küçük hareke, bunu hemze ile karıştırmayalım. Bu da küçük bir kef harfidir. Fi bidayetil kelime K K K K K K F L Kefele K S K B Sekebe K M S K Meseke K F R K Farake. Son harfimiz bu bölümde dördüncü harf. Lam fetha L yazarken lam harfinin bir bölümü satır aşağısına iner. Fi bidayetil kelime L L L L L L M S Lemese, L, K, L, B, Kalebe, L, K, F, L, Kafele, L, A, D, L, Adele. Şimdi kelimeleri tekrar edelim. Feale, safaka, nesefe, sadefe, kafele, thakabe, safaka, sadaka, kefele, sekebe, meseke, farake, lemese, kalebe, kafele, adele.